Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, değerli oda başkanlarım, kıymetli misafirler, çok değerli hanımefendiler ve beyefendiler, değerli basın mensupları ve değerli Selendililer. otuz Mart yerel seçimleri dolayısıyla hazırlamış olduğumuz aday tanıtım programımıza hoş geldiniz. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün ile birlikte aramızda bulunan değerli konuklarımızı sizlere takdim ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Tanju Balatlı, Demirci Belediye Başkanımız Sayın İhsan Temel, Alaşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Gökhan Karaçoban, Urganlı Belediye Başkanımız Sayın Halil Daşkan, Kirlik Belediye Başkanımız Sayın Halil Kara, Kemaliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ok, Gökkaya Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Kara. Teşekkür. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Yasin Topçan'ı davet ediyorum.
Sayın Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, değerli oda başkanlarım, kıymetli misafirler, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları ve değerli Selendililer. Aday tanıtım programımıza hoş geldiniz.
Sevgili Selendililer, ülkemizin her bir çivisinin söküldüğü, kurumlarının dağıtıldığı, her türlü yolsun kol, kol gezdiği bir zaman dilimi içerisinde milli anlamda her şeye düşman olunan ve Türk kelimesinin telaffuzu edilmesinin dahi suç sayıldığı bir dönemde millet için dimdik ayakta durmaya çalışmaktayız. Bu dolaydan, bundan dolayı sizler de iki bin dokuz yerel seçimlerinde bizlere güvenip Selendi'nin Belediyesi'nin Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı Sayın Nurullah Savaş'a devrettiniz. Bizler de gerek belediye başkanımız gerekse ilçe teşkilatımız olarak bu güvenimizi boşa çıkarmamak adına ilkeli, temiz belediyecilik anlamında bütün gayret ve çabamızı gösterip ilçemize bir fazla hizmeti daha nasıl yapabiliriz düşünerek bugüne geldik. Ve halen başkanımız hizmetlere devam etmektedir. Bu anlamda bizlere olan bu güveninizden dolayısıyla siz değerli hemşehrilerime teşekkürü bir borç bilirim. Burada söylemeden, geçeme, söylemeden geçemeyeceğim bir konuda Manisa'nın beş yılda çehresini muazzam derecede değiştiren, Manisa'mızı sosyal, kültürel anlamda yaşanır hale getiren, çalışmaktan ve hizmet aşkından hiçbir şekilde vazgeçmeyen, sadece Manisa ile yetinmeyip ilçelerine ve özellikle Selendi'mize desteğini esirgemeyen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Cengiz Ergün'ün konuşmalarını yapmak ve otuz Mart seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi Selendi Belediye Başkanı adayını tanıtmak üzere kürsüye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Varlıklarıyla gücümüze güç katan Manisa Ülkü Ocakları Başkanı Sayın Onur Pabuççuoğlu ve Türkiye Kamu Sen İl Temsilcisi Sayın Mustafa Genç'e de hoş geldiniz diyoruz.
Değerli il başkanım, değerli Selendi ilçe başkanım, değerli yöneticiler, değerli belediye başkanlarım, belde belediye başkanlarım, değerli ocak başkanım, değerli yöneticileri, değerli Selendeliler, değerli hanılar, bacılar, kardeşlerim, değerli vatandaşım, değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun her şeyden önce. Bugün üç gündür yağmurdan sonra güneşi getirdik bugün. Aklığı getirdik, paklığı getirdik. Görüyorum gerçekten güzel ve coşkulu bir karşılamayla Selendi'de hizmetin yerinde yapıldığının işaretlerini sizlerin gözünüzden, sizlerin el sıkışından aldık ve bunun ışığıyla bugün buradayız. Hepinizden Allah razı olsun bir kere daha. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Evet değerli Selendililer, değerli hemşerilerim. iki bin dokuz yılı Manisa seçimlerinde, Manisa Belediye Başkanlığı seçimlerinde vatandaşımızın Manisa'da bugüne kadar tarihinde en büyük oyu vererek Mart iki bin dokuz yılında Manisa Belediye Başkanı olarak layık görüldük ve seçildik. Yaklaşık iki ay sonra süresini dolduracağımız beş yıllık süremiz içerisinde sadece ve sadece Manisalılara hizmet amacıyla, hizmet aşkıyla güzellikleri yapmaya çalıştık. Her şeyden önce Manisa'da yapılmış olanları burada saymakla herhalde birkaç saatinizi almak istemem. Ancak kısaca bazı şeylerin bilinmesi noktasında Manisa'da nelerin olduğunu bize internet yoluyla, sitemizden, gelen belediyemizin gazetelerinden, basın yoluyla duyurularımızdan az çok da olsa bilgi sahibisiniz. Bunları Manisa'da çok şükür aldığımız hangi noktadan aldık, hangi noktaya getirdik, kısaca bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Manisa Belediyesi iki bin sekiz yılı itibariyle altmış beş milyon geliri olan bir Manisa Belediyesi ve doksan altı trilyon lira borcu olan bir belediye olarak aldık biz. Manisa Belediyesi'nin ilk geldiğimiz günlerinde basına düşen Manisa'da, Türkiye'de seksen bir ilin içerisinde bir tek rekora sahip Manisa İl Belediyesi. Elektrikleri kesilen bir il belediyesi. beş senedir borcunu ödememiş vergi dairesi borçları hacizleriyle İller Bankası gelirlerine el konan bir Manisa Belediyesi. S S K borçları ödenmemiş, hiçbir şekilde önümüzde hacizler ve icralarla uğraşan bir Manisa Belediyesi.
Sonuçta o günün şartlarında bunları aldık. Gecemizi gündüzümüze kattık. bin iki yüz kırk sayısıyla aldığımız Manisa Belediyesi çalışanını bugün bin dokuz yüzün üzerine çıkaran bir Manisa Belediyesi olarak bu hizmetlerimizi yapmaya çalıştık. Çok şükür Rabbim bizi bugünlere çıkardı. Allah hepsinden razı olsun. Bir ekip anlayışıyla, ruhuyla, bütün meclis üyelerimizle, teşkilatımızla ve yirmi yedi tane müdürümüzle bu çalışmaların önderliğini yaptık. Manisa Belediyesi her sene rekor üstüne rekorla bütçesini geçti. altmış beşte aldığımız Manisa Belediyesi'ne ilk yıl yüz iki milyona, eski parayla trilyona, yüz yirmi iki trilyona, yüz otuz sekiz trilyona, yüz altmış sekiz trilyona ve iki bin on üç rakamı dün evveli gün itibariyle netleşti. Yeni bir rekorla bütçesini yüzde yüz dört nokta dört ile yeni bir rekora imza atarak yüz doksan dört trilyon liralık bir gelirle yeni bir rekor kırdı Manisa Belediyesi. Sonuçta ayağınızı yorganına göre uzatacaksınız. Gelirinizi arttırdığınız sürece hizmetleri de vatandaşa hizmet olarak sunma noktasındasınız. İşte böyle bir belediyeyi alarak bugünlere çok şükür getirdik. Hiçbir ayrım gözetmeden Manisa'da elli yedi mahallede doğulusu batılısı, kuzeylisi güneylisi demeden bütün hizmetlerimizi bu elli yedi mahallede her şeyiyle, altyapısıyla, üst yapısıyla, yağmur suyundan, kaldırımdan, rekorlar üstüne rekor kırarak asfalt çalışmalarıyla, parklarıyla, sosyal alanlarıyla yaşanabilir bir şehir haline getirdik Manisa merkezini. doksan altı tane camimiz var Manisa'da. Bunun tamamının aydınlatmasını yaptık. Son altı ay sürelik süre içerisinde bütün ilçelerimizdeki köy ve beldelerimize yaptığımız Manisa Belediyesi olarak, bakın burası çok önemli, daha büyükşehir bütçesine geçmeden bir Nisan'dan sonra büyükşehir bütçesi olacak. Mevcut şu andaki bütçe imkanlarıyla Manisa Belediyesi'nin kendi imkanlarıyla otuz beş milyonun üzerinde köy ve beldelerimize, ilçelerimize hizmet yapmaya çalıştık. Bunlar nedir? yüz elli kilometrenin üzerinde asfalt kaplamaları yapıldı. İşte bunların on beş kilometresi de, yüz elli kilometrenin on beş kilometresi ilçeler arasında Selendi Belediye Başkanımızın bizden talebi üzerine Selendi'ye yapıldı.
Muhtarlarımızın isteklerini Manisa'da kendilerini ağırladığımızda da aldık. İmkanlar dahilinde yaklaşık on beş bin metrenin üzerinde <clears throat> şu ana kadar bir taş dağıtımı yaptık. Bütün ilçelerimizde üç yüz elli bin metrenin üzerinde taş kaplaması yaptık. Buradan muhtarlarıma yeni bir müjde vereyim. İkinci etap taş kaplaması ihalesini yaptık. Dört gözle bekliyorlar. İnşallah yine bir on beş yirmi bin metreye yakın taşımızı Selendi'deki köylerimize göndermek bizim boynumuzun borcu ve sözümüzü yerine getireceğiz. Bir on on beş gün içerisinde inşallah. Sonuçta, sonuçta işte mevcut yerlere konan köy yolları üzerinde vatandaşlarımızın güneşten, yağmurdan etkilenmeden kullandıkları otobüs bekleme peronlarını, duraklarını verdik. Oturma grup banklarını az da olsa gönülden karınca kararınca ulaştırmaya çalıştık. Bazı yerlerimize çocuk oyun grupları gönderdik. Anaokullarımızın bazı işlerine anaokulu spor gruplarını gönderdik. Her şey çocuklarımız için. Sonuçta Manisa'da yapılan yüz iki tane eserin tamamını benim burada anlatmam zor. Bunları merak eden arkadaşlarımız Manisa Bel T R'ye girdiği zaman orada projeler sayfasına bastığında Manisa'nın son iki senede ne şekilde değiştiğini bizzat görmeye şahit olacaklar. Ancak en önemlilerinden bazılarını bugün otogar terminali yirmi beş trilyon üzerinde yatırımla artık bitme aşamasına geldi. İnşallah etrafındaki peyzaj yüz dönümlük peyzaj alanıyla bir aya kadar açılışını yapma noktasında ulaştık. Köprülü Kavşak, Asfalt, Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı'nı bitirdik. Yeni yapılan şu anda yüz yetmiş bin metrekarelik bir kent parkını hayata geçirdik ve devam ediyor. Bir iki aya kadar inşallah onu da bitirmiş olacağız. Bugün bin beş yüzün üzerinde öğrencimizin, bayanımızın eğitim aldığı Atatürk Gençlik Merkezi'ni Manisa'da hayata geçirdik. Bunlar saymakla bitmez. Ancak en önemlisi, bana göre manevi yönden en önemlisi, bir Çanakkale Şehitliği Anıtı ve Diyaraması Atatürk Sergi Salonu'nu açtık. Bugün Türkiye'de Anıtkabir'den sonra Türkiye'de ikinci il olarak yapılan en önemli bir eser abide. Bugün geçmişte tarihimizde bu ülke için, bu vatan için canını veren, Çanakkale'de şehit düşmüş bütün şehitlerimize başta olmak üzere Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kere daha minnetle anlıyorum. Nur içinde yaşasınlar, huzur içinde yatsınlar. İşte orada yaşananlar bilmeye çalışıldığı ve Türklüğün ağza alınmadığı günlerde inadına ne mutlu Türk'üm diyene anlayışıyla hizmet yapmaya çalışıyoruz. İşte bunu söyleyebilmek önemli.
O açıdan bu düsturla çalmadan, çırpmadan, her zaman hesap verebilir bir anlayışla şeffaf bir belediyecilik bugüne kadar yönettik. Allah'a çok şükür bugün sizlerin karşısında, bütün Manisa'daki hemşehrilerimizin karşısında alnımız açık, pak bir şekilde duruyoruz. Hesap veremediğimiz hiçbir şey yok Allah'a çok şükür. Her soruya da, her sorulana da cevap vermeye buradan hazırız. O açıdan ben bugün sizlerle burada beraber olmaktan mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Büyükşehir tabii ki çok büyük bütçeyi getiriyor. Çok büyük bütçe imkanlarını getiriyor. Mevcut on yedi tane ilçemizde onun üstünde bir büyükşehir ve adaletli dağıtımı getiriyor. Bunu yapabilecek olan emin elleri seçmenizi getiriyor. Bir trilyon, bir katrilyona ulaşacak olan şu andaki Manisa Belediyesi'nin beş katı bir bütçeyi adaletli bir şekilde on yedi ilçede köy ve beldelere ve ilçelere hizmeti getiriyor Büyükşehir. Emin ellere sizin teslim etmeniz lazım Büyükşehir'i. Tabii ki Selendi bizim yuvamız. Değerli kardeşimiz beş senedir burada hizmetini en iyi şekilde imkanları dahilinde yapmaya çalışıyor. İşte iki buçuk trilyon liranın üzerinde Selendi'ye hizmet yaptık biz büyükşehir olarak. Daha büyükşehir olmadan yaptık bunu. İşte iki tane bulvarlarının girişlerinin tamamını bugün Manisa Belediyesi yaptırıyor. Allah nasip ederse bir aya kadar müteahhitte sıkıntıları vardı. Onu çözme noktasında girişimlerimizi bu hafta içerisinde de yaptık ve hız verildiği bilgisi bana ulaştı. Asfaltlama ile ilgili, yol çatı kaplamalarıyla ilgili bütün bu hizmetleri Selendi'ye yaptık. Bakın Selendi Manisa'nın en uç noktalarından bir tanesi. Ve on yedi ilçesinde de en uçta kalan ilçe olması sebebiyle ve değerli kardeşimizle de beş senedir her ay yaptığımız toplantı ve istişarelerle kendisiyle buranın eksiklerini tamamlama noktasında bize önümüze getirdiği bütün hizmetlere bugüne kadar hayır demedik. Önce kendisine ben sizler adına bir kere daha teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hadi başkanım. Neyse biraz sonra çıkacak. Evet. Sonuçta biz daha büyükşehir olmadan bu çalışmaları sizlere yansıtmaya çalıştık. İşte büyükşehir bütçesinde buranın ne eksikliği varsa ilçe belediyesinin yapacağı görevler var. Ancak gücünün yetmediği yerde ilçe meclisinden, belediye meclisinden çıkaracağı kararlarla bizim önümüze o yatırımları getirecek ve biz de büyükşehirin bütçesiyle buna tam desteği verme noktasında olacağız.
Buranın eksikliği neyse, bir üniversite eksikliği varsa bunun planlamasını biz yapacağız. Büyükşehir yapacak, bunu bilin. Burada bir dekanlık veyahut da e, fakülte noktasında, eğitim üniversite gençliği noktasında iki dönemdir söz verilip de yapılamayan, açılamayan fakülteyi inşallah planlamasını da yapmak yine bize düşecek. İnşallah başkanımla beraber Büyükşehir'deki planlamayı yirmi beş binlik önce planlamalar, arkasından beş binlik ve binlik planları yapmak Allah bize nasip eder. Sizlerin desteğiyle, katkılarıyla bunu yapmak bizim borcumuz olsun. Yaptıklarımız, Manisa'da yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Biz yalan söylemeyi bilmeyiz. Ancak biz vatandaşa hizmet etmeyi biliyoruz. İcraat etmeyi biliyoruz. Yaptıklarımızı vatandaşımıza anlatmaya çalışıyoruz. Yine yapacaklarımızı sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Onunla bununla işimiz yok. Herkesi kucaklayan, herkese sarılan, vatandaşın içinde olan bir anlayışla tüy bitmemiş yetimin hakkını yemeden çok şükür Rabbim bugünleri bize gösterdi. Allah'a bin defa hamdolsun diyorum. Sonuçta buna layık olabilmek için bundan sonra da bütün sizlerden hem büyükşehirde hem ilçe belediye başkanlığında hem de unutmadan meclis üyeliğinde ayrım yapmadan sizleri büyükşehire gelecek olan meclis üyelerinde de tam desteğinizi istiyoruz.